Buraya sordun mu hiç kimle yaşamak istediğini? Sen sormadın ama ben sordum. Kızım benimle yaşamak istiyor.
Ona hayır diyemiyor. Onu bu yüzden öyle söylüyor. Anlamıyor musun?
Ya bu haldeyken nasıl bakacaksın ona? Bakamazsın.
Eşyalarını defol git bu evden, tamam mı?
İyi misin? Hı?
Defol git.
Nereye gideceğim ha? Ne yapacağım?
Git.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Fuat defol git. Git bırak bırak.
Bana bak. Bana bak! Bir daha beni tehdit edersen. Ne oldu? Ha? Emniyette de ağzıma sokuyordun silahı. Senin yapamadığını yaparım Ayşe. Anladın mı beni? Anladın mı?
Ya bırak. Bitireceğim seni. Bitireceğim.
Kime el kaldırıyorsun lan sen?
Sen kimsin lan?
Ha?
Ya yapma yapma.
Lan kadın bu haldeyken elini mi kaldırıyorsun? Bu haldeyken elini kaldırıyorsun lan?
Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey. Bir tanem şaka yapıyor onlar. Yok bir şey, bak bakayım bana. Ağlama. Ağlama, şaka yapıyorlar, tamam. Hadi sen odana git, ben geleceğim.
Babası seni dışarı alalım. Hadi. Ayşe Hanım isterse kızını görürsün. Hadi.
Hadi odana git, ben geleceğim, tamam. Hadi. Hadi bir tanem, yok bir şey. Korkma.
Kızıma dua et. Sen bir isim cismini ver de. Bilahare görüşelim ha.
Görüşelim.
Sevgilim. Merakını gidereyim, kendisi sevgilim olur.
Sevgilin olur. Görüşeceğiz.
İyi misin? Kusura bakma böyle bu halde.
Sen niye geldin ki? Kahramanlık yapmak için mi?
Kötü adamdan kahraman mı olur? Sen polissin, daha iyi biliyor olman lazım.
Olur da maskesi düşene kadar işte.
Anne!
Geliyorum bir tanem. Geliyorum birazdan.
Buyur güzelim.
Amca şey e, Mesut'a ulaşamıyorum da ben iki gündür. Sen gördün mü hiç?
Mesut'a ben de ulaşamıyorum. Ee, şu sıralar kendisi e, ulaşılamaz biri.
Amca şaka yapmıyorum ya. Vallahi merak ettim çok. İşe de gitmemiş. Kötü bir şey mi geldi başına acaba?
Ne gelecek başına ya? Ee, yurt dışına çıkacağım falan diyordu. Onun Hollanda'da amcası mı ne var? Ona gitmiştir herhalde. Ne yapacaksın ki sen Mesut'u?
E, şey rapor lazımdı okul için de. Gerçekten merak ettim ama yani. Bir de kimsem yok demişti bana.
Ha, e, Güzelim, ee, sen dert etme, o raporu ben halledeceğim. Anlaştık mı? Şimdi kapatmam lazım. Hadi görüşürüz. İyi mi?
Konuşalım mı biraz?
Tabii ki. Annem yoksul bir kadındı. Ee, tabii ne yapsın? Kedi yavrusu gibi birimizi seçmesi gerekiyordu. Beni bırakmış oldu. Ben Duru'yu çok kıskandım biliyor musun? Çünkü yanında çok güçlü bir annesi var.
Kıskandı.
Hı.
Kıskandığın için mi onca lafı soktun soktun gitti?
Bak bir de şu var aslında. Ben annemi anca öldükten sonra affedebildim. Daha doğrusu affettiğimi sanıyordum. Ta ki seni görünceye kadar. Buraya da aslında senden özür dilemeye geldim. Ayşe komiser, bence sen çok iyi bir annesin.
Teşekkür ederim. Yalnız yani bir anne olarak söyleyebilirim ki emin ol senin annen de senden çok daha büyük acılar yaşamıştır. Ee, bir de sen bu Fuat'ı döverek başına bayağı büyük bela aldın söyleyeyim.
Her tarafı bela olsa ne yazar? Gelsin bir daha döveyim.
Emniyet amiri.
Amiri. Ama öyle dövme gibi bir şey olmadı aslında yani savurdum gibi. Ama ne korkacağım. Demirden korksak kamyona binmezdik.
Tren değil mi o ya?
Tren. Ama ben kamyonun arkasında okudum. <laughs> Ya neyse şimdi sen şu doktora gideceksin değil mi? Gideceksin.
Niye senin için bu kadar önemli bu?
Benim için, senin için söylüyorum ben. Duru için hatta. Sen bak iyileş, ayaklan, onun yanında ol. Sana ihtiyacı var. Sen bir düşün.